Oy, bizim adamları öldürdüler. Eyvah eyvah. Geliyorum geliyorum derken. Geldim, yine de geldim. Uaa! Senin böbreğini alırım. Kaç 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 kaç. <laughs> Herkese merhabalar. Ben Ersin Kadıoğlu. Yeni bir Apex Legends videosuna da hoş geldiniz. Ay ay. Dün geceden itibaren bayağı bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. 2 gün evdeyiz. Zaten dışarı çıkmıyorduk da hafta sonları. Yine de evde takılacağız. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de iyiyiz. Sağ olun. Küçük kardeşlerim mümkün mertebe zaten evde kalmaya devam edin. Atladık yine bir yerlere. Epic Center'a. Güzel şimdilik. Oy. Tamam bak. Şu an şöyle söyleyeyim ben size. Bu eli biz aldık.
Shotgun bolt here. Level 3.
%99.9. Ben bu body shield'i bulduysam en başta kesin öyle oluyor çünkü. Bak bir de bak bunu buldum. Yani yatsam da kendimi kaldırırım. Sıkıntı yok. Haydi devam ki. Şuraya bir atabilsem de atamadım. Düşman var. Evet, ilk düşmanımızla karşılaşacağız. Evet, Mirage varmış. Göremiyorum. Göremiyorum. Hala göremiyorum. Şöyle atayım ben de bombayı. Şöyle çarptırayım bombayı. İyi. Bombayı yedi ve down. Yine bir iki adam şurada var galiba. Hemen. Güzel.
Fire on the enemy.
Bir tane daha var.
Taken out more enemies.
Çok güzel.
We body shield here.
Tertemiz.
Level 2.
Hemen tut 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 tut. Alın şu body shield'i de. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şuraya şöyle ringe doğru gidelim.
Ready to fly on a zip line.
Yeppa. Un, dos, tres. Un pascopate Maria. Bu arada Flatline skin'ini gördünüz mü? Bu 110 level olunca bunu veriyor. Bilmem. Hoşuma gitti yani açıkçası benim. Kesin şundan bir golden body shield çıkartır mıyız?
Shot a cargo bot.
Hadi bir çıkartırız. Çıkmadı galiba. Uuu. Var ya.
Incoming care package. I love loot.
I love loot.
Might be something good this way.
Başka bir şey istesek başka bir şey çıkacakmış ha.
Body shield here.
<laughs>
Level 3.
Kontakt. Nerede?
Lucky me, I have an extended sniper mag here.
Aşağıda mı? Oo, adamlar gelmiş. I'm taking fire ha. Dur dur geldim.
And fire, friend.
Evet. Onun canı az. Nerede? Yok. Kalkanın altında. Ama onun canını ben daha çok götürmüştüm. Bir tane daha geldi.
Ama onun canını da ben daha çok götürmüştüm.
Not a plenty make room for the
Hayret bir şey ya.
Reloading.
Sağ olsun arkadaş paso yani kill çaldı, öyle diyelim. Evet, sizin birinizde kalkan var. Şöyle bir ölün. İki tane asist yaptık.
Wow, looks like that. Knockdown shield here.
Killlerin hiçbirini alamadık.
Level 4.
Head kill. Evet. Hadi koçlarım, güzel güzel loot yapın. Hadi bak, önümüzde daha bir dünya enemy var. Loot yapın, iyi beslenin. Hemen gidelim. Hadi.
Giving my shields a recharge.
Hadi. Biraz bomba alalım yalnız yanımıza. Bomba almadan olmaz. Şunu alalım.
Medkit here.
Şu medkit'i siz alın. Hadi gelin ringe doğru. Bu ilk miydi, ikinci mi ya?
Might be something good this way.
İlk ringti değil mi bu? İlk ringti. Daha 9 squad ve öldürülecek 26 tane dene adam var. Biz hareketli yerlere doğru ilerledik. Buralarda hiç kimse yokmuş ya. Çok ilginç değil mi? Yani koca map'te buralara 30 tane atlayan olurdu. Şu an atlayan yok buralara.
Let's go this way. Grappling.
Şöyle uçalım. Çık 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 çık.
Backpack here. Level 2.
Evet, sağda adam var büyük ihtimal.
Light ammo here.
Next ring's far.
Bir şu arkadaşları uyaralım da sonra niye vay ben uyarmadım, vay ben görmedim, sonra öldüm demesinler.
It looks like people have been there.
Var var, adam var. Şöyle yukarıya doğru bir zip atalım en iyisi.
Ready to fly on a zip line here.
Atlama. Ya çok uyumsuz bir adam ya şu Bloodhound. Acayip uyumsuz yani. Adam o kadar pik atıyoruz. Hiç kendi kafasına göre gidiyor. Hah, düşman.
Target over there.
O büyük ihtimal kaçar da biz yine bomba atalım. Uuu, gel. Gel gel gel. Havada senin canın gitti zaten Gibraltarcı. İyi, sen bir yat.
Enemy taken down.
Ötekisi nerede? Aralara girdi galiba. Evet.
Recharging my shield.
Bizimki zaten ultisini bastı, yardırıyor.
Grappling.
Geliyorum. Bir hemen şuradan bir aynen bomba alayım. Geldim. Oo, yukarıda. Attım.
Throwing Arc Star.
Yukarıda herhalde o. Uuu, var ya yukarıda pencere var ya, pencereden geçirdim ha. İstesem yapamam. Ta aşağı düştü o bomba. Nasıl becerdiysem.
Reloading.
Evet, bu üçüncü kesen oldu kardeş. Sen de bir öldürenme. Tamam.
Body shield here.
Alın şu body shield'i.
Level 4.
Şunları ben alayım. Tamam, devam. Güzel güzel. Bir de bomba mı alsak? Alalım. Tamam.
Shield cell here.
Bombasız olmaz. Ulan şeyimiz de az kalmış. Light ammo'muz. Sağdalar herhalde adamlar. Evet, sağdalar. Evet, oradalar mı? Geliyorum. Evo var. Eva. Evo.
I've got an Evo shield here. It's cool. Level 2.
Evo shield here. That's cool. Ayak sesi var. Nerede? Adam yok. Bence gerimize doğru gitti galiba. Bak evet. Doğru tahmin bulunmuşum ama neredeyse öpecekti beni. Heh, şunu alayım. Dijital aldım, tamam. Sıkıntı yok, sırtım yere gelmez.
Recharging shield.
Ring daralıyor. İçeriye girmemiz lazım. Geliyorum. Şunu alayım, shit seni. Tamam. Ana, sen oraya nasıl çıktın lan? Sen bir öl.
Took out an enemy.
Neyse, şu an loot yapmayalım. Kafalığımızı aldık. Devam ki.
Using grapple.
Bir tane adam kaldı. Abi 2 asist daha ya. 4 mü oldu bununla beraber? 4-5 oldu.
I am repairing myself.
Totalde 5 asist yaptım. Güzel. Adam bir de kill leader oldu utanmadan ya.
Jump tower here.
Vallahi utanmadan kill leader oldu. KS yapa yapa. Son damage'leri vuramadım ya. Böyle bir kazmalık yok yani. Kusura bakmayın, size de böyle kazma bir oyun sergiliyorum ama hep KS yapıyorlar.
Let's move this way.
Eskiden KnightOnline oynardık. Belki oynayanlarınız varsa. Ama biz Knight Online'ları ilk zamanlarında oynadık. Öyle kanat manat yok, petmet hiçbir şey yoktu.
I am repairing myself.
Çok güzeldi. O zaman öyle düpe müpe de çok fazla yoktu. Gayet güzeldi. Benim işte bir Centrix vardı, Mage'im. KORN3ROTH yaptım, sonra isim değiştirdim. Sonra işte şey yaptım.
It's zipline time.
Gel beraber gidelim. Allah'ım yine çok uyumsuz bu adam ya. Neyse sonra KORN3ROTH diye bir priest, pardon, Sexy Healer diye bir priest'im vardı. Çok güzeldi ya.
Contact with target.
İşte Chitin Shield'im vardı. Onu falan almıştım. İtemlerim falan çok güzeldi. Sonra işte ne zaman düpe çıktı, İtemler artı üçlenmeye falan başlandı. İyice bokunu sardılar ya hani açıkçası. Yani ben Chitin Shield'im vardı. Oynayanlar bilirler. Ona artı basmaya bile korkuyordum. Artı 3 yapmıştım yani. Sadece artı 3 yapıp bırakmıştım.
Target spotted.
Çünkü çok zordu. Patlama riski fazlaydı yani. Neyse, belki bilmeyenler şeydir. Çok fazla muhabbette sıkmayalım. Şuralarda düşmanlar var.
Biz en iyisi ben şuraya doğru gideyim. Tamam mı? Oradan bir gelecekteki ringin şeyini alayım, koordinatını. Ondan sonra devam edelim. Perfect Choice diye bir tane klanımız vardı. Perulu arkadaşlarımız vardı.
Check your maps.
Knight yalnız Knight'ta.
Let's explore this way.
Kolumuz falan yanıyordu. NP'miz falan fazlaydı bayağı. Bende 400K NP vardı. O zaman zaten en fazla 1,5 milyon NP'si olan adamlar vardı. Çok güzeldi, çok keyifliydi ya.
Lucky us, we are already inside the ring.
PK yapmak çok keyifliydi. Ben healer'dım. Yani genelde zaten tank ve healer oynamayı çok severdim oyunlarda. Sonradan işte bu tür oyunlara falan da çok yöneldik ama benim asıl hep ilgi alanımı arkadaşlarım bilir. MMORPG tarzında oyunlara çok daha fazla sevmişimdir. Şu an bir boşluk olduğu için genelde bu FPS tarzı oyunları oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Şuraya doğru gidelim beklerseniz. Evet. Bakalım.
Zipline deployed.
Zaten 4 squad kaldı, 11 kişi.
Zipline here.
Oyun bizde ya. Sıkıntı yok. Gayet relax. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. 2 squad. Evet, bizden başka 2 squad kaldı. Bir kişi mi öldü? Bir kişi öldü. 2 kişi öldü. 9 kişi. Evet, 3 squad ve 9 kişiyiz. Adamların da eksiği yok. Bizim de eksiğimiz yok. Şuradan bir Kraber veya Devotion çıkarsa çok mutlu ve mesut olurum. Heh, Devotion. Ay, yanlış silah bıraktım. Şunu alayım. Tamam.
Extended heavy mag here. Optics here. Sniper.
Şunları alın. Bu kadar mermi bize yeter ya oyun sonuna kadar. Atla deve değil herhalde. Şuralarda adamlar var büyük ihtimal. Yani ya da yukarıda var. Evet. Nereden geliyor drone? İşte bu silahın da şu yavaşlığı öldürecek beni. Tamam, patladı. Devotion çok severdim ya. Bilirsiniz. Ne zaman gold silah yaptılar bütün böyle hevesim kaçtı ya gerçekten.
I am taking fire, friends.
Çünkü Devotion benim en bomba şeylerimden biriydi. Turbo şarjör olmadan da hep alırdım yani. Güzel oynardım. Bir dakika, şunu yukarıdan bir halledeceğim sizi. Gelin. İlk önce şu armoru çok olanı öldürelim. Tamam, sen bir yat.
Reloading. Enemy down.
Bir shield doldurup bir daha geleceğim bebeğim yanına. İzin ver. Şöyle geldim yanına. Tam birini de bizim arkadaş yatırdı. Bunlarda da hep bak gold knockdown'lar varmış. Knockdown'lar. Tamam, sen de bir yat. Şunu da ben bir öpeyim.
Enemy taken.
Çok güzel.
Did you see how great I was?
Şu Evo Shield'i alın isterseniz. Ben kullanmıyorum kendisini. Gold Shield varken buna kullanmaya gerek yok. Tek squad kaldı. Güzel killer aldık. Biraz mermi yine de alalım. Ne olur ne olmaz. Çok uzun bir savaş evresi geçirebiliriz. Nerede? Tamam. Bir tane kripto var ve buradalar büyük ihtimal. Evet. Geliyorum. Bak yine kendi kafasına göre gidiyor.
Already inside the ring.
Bir dakika, mermi almam lazım. Şunu bir alın.
4.
Tamam. Geldim.
I am taking fire, friends.
Birini yatırdı.
Reloading.
Sen de bir yat. Sen de bir yat.
I down more than one.
Ben onların hepsini ben öldürürüm kardeş. Yeter artık, çok KS yaptınız. Ve şampiyonluk.
Did you see how
Güzel rutinimize de hoş geldiniz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Lütfen evde kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
You are the Apex Champions.
Bakalım kaç kill yapmışız. Bir 5-6 kill zaten asist yaptık da KS yaptılar. 8 kill de bitirmişiz. Zaten adam görüyorsunuz 1183 demeçte benden çok, benimle aynı kill almış. Neyse. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öptüm.